Genel olarak Türk-Amerikan ilişkilerinin e, genel seyri açısından bakıldığında sorunlu bir e, döneme girdiğimizi gösteriyor. Bu bakımdan önemli. Zira e, Türk-Amerikan ilişkilerinin tarihine bakıldığında birçok krizli dönemin yaşandığını biliyoruz. Yani hatırlarsanız ya da şöyle hızlı bir tarihsel e, hatırlatma yapmak gerekirse bin dokuz yüz altmış dörtteki o Johnson mektubu ikili ilişkilere ciddi darbe vurmuştu.
Doğru.
Ardından bin dokuz yüz yetmişler boyunca bir tür bu Afyon meselesi üzerinden Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Kıbrıs Harekatı'nın başlamasıyla birlikte uygulanan bir as-, ambargo, silah ambargosuydu.
Evet. Ambargo bile dahil.
Bu tabii ilişkileri daha çok siyasi askeri kontekste, e, bağlamda e, krize sokmuştu. Yine e, daha sonraki yıllarda bakıldığında iki bin üç bir Mart e, tezkeresine yönelik Türkiye parlamentosunun tavrı da önemli bir krizi beraberinde getirmişti ve ardından yaşanan e, çuval hadisesi krizi Türk-Amerikan ilişkilerinde ciddi bir siyasi askeri e, ilişkilerde krizi ortaya çıkarmıştı.
Doğru.
Ama bugünkü kriz e, yine bir kriz olmakla birlikte, siyasi bağlamı olan bir kriz olmakla birlikte e, çok yanlış bir biçimde insani tarafını daha fazla e, hedef alan, e, hatta e, tabiri caizse bütün Türk toplumunu belki hedef alan bir noktaya doğru taşındığını görüyoruz.
Evet.
Peki bu duruma nasıl gelindi? Aslında bu duruma gelinmesinin tek bir sebebi yok. Yani bir süredir Türk-Amerikan ilişkilerinin özellikle bölgesel düzeyde oturduğu zemin çok e, sa-, e, sağlıklı bir zemin değil. Yani e, Türk-Amerikan ilişkilerini o hep bölgesel düzeyde e, sağlamlaştıran e, askeri stratejik ayak e, bir süredir topallıyor. Dolayısıyla da bu topallama ikili ilişkilerde e, ciddi bir e, yalpalamayı da beraberinde getiriyor. Tabii ki bu zeminin üzerine inşa edilen bir yük olarak ortaya çıkan bir de FETÖ meselesi vardı.
Evet. Evet.
Yani burada Amerika Birleşik Devletleri'ndeki o bürokrasideki ve yönetimde ortaya çıkan zafiyet de bir tür karşılıklı anlayışın oluşmasını engelledi. Hı hı. Yani biz şu anda ikili ilişkileri hakikaten ikili ilişkiler düzeyinde, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Trump arasındaki diyalog zemini üzerinden götürmeye çalışıyoruz. Yoksa Amerika'daki kurumsal düzeyde bakıldığı zaman, yani ya da o Amerika'daki medya siyaset denklemine, kompleksine baktığınız zaman orasının çok sorunlu olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu vize krizi aslında böylesi bir arka planın üzerine oturuyor. Tabii burada bir tür bireysel bir başarısızlık da söz konusu. Yani bir diplomatın ifa etmesi gereken görevlerin başında ikili ilişkilerin her zaman iyi bir biçimde yürütülmesi olurken bu son dönemdeki Türk Amerika Birleşik Devletleri'nin büyükelçisinin enteresan bir aslında profil çizdiğini görüyoruz.
Evet.
Yani Sadece yine bugüne de odaklanmamak lazım. Özellikle on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra, belki de on beş Temmuz'dan sonra Türkiye'nin kendisi için sorumlu olarak gördüğü bütün alanlarda Büyükelçinin öyle ya da böyle bir temasta bulunduğunu, hatta yani abartmak belki doğru olur mu bilmiyorum ama bu anlamda bir tür FETÖ şablonu gibi hareket ettiğini, yani temas kurduğu, etkileşim içerisinde olduğu, siyasi olarak e, Türkiye hükümetine doğrudan eleştiri getirebilecek bir pozisyonda kendisini.
Evet, doğru. Hı hı. Hatta Büyükelçinin darbeci e, subaylarla e, bir kafeye giderken çekilen fotoğrafları dahi mevcut elimizde.
Dolayısıyla bu anlamda bu kriz birden ortaya çıkmış bir kriz olarak değerlendirmek mümkün değil. Adeta Türk-Amerikan ilişkilerindeki o bozulmanın ortaya çıkardığı bir negatif enerjinin yansıması.
Hı hı hı.
Burada tabii önemli olan şu husus var. İki tane açıklama modeli var. Ya bu FETÖ mensubu olduğu iddiasıyla tutuklanan kişinin yıllardır elçilikte çalışıyor olmasını Amerika Birleşik Devletleri bilinçli bir şekilde görmezden geldi.
Evet, evet. Hı hı.
Bu iyi niyetli bir okuma olur. İkincisi de belki gerçekçi bir okuma olur. Amerika Birleşik Devletleri veya bu büyükelçilik kapsamında bilinen bir hadiseydi. Bunun bağlantıları biliniyordu. E, FETÖ mensubiyeti biliniyordu. Buna rağmen bunu kullanmaya çalıştı. Bu da gerçekçi bir tahmin olur. Çünkü ortaya saçılan, ifşa edilen bilgiler ve belgeler dikkatli bir biçimde okunduğunda bunun aksi bir durumun olması söz konusu değil.
Evet.
Tabii enteresan olan durum şu, Büyükelçinin daha fazla açıklama yapmak durumunda kalması. Yani geçtiğimiz kırk sekiz saat içerisinde Büyükelçinin yapmış olduğu açıklamaların hem niteliği hem de sayısı e, dikkate alındığında kendisini gerçi anlatmaya çalıştığı bir sürecin içerisine girildiği gözüküyor.
Evet.
Tabii ilginç gelen bir başka husus da, yani bu krize sebep olan bir aktör olmasına rağmen giderken bile Cumhurbaşkanı'ndan, Adalet Bakanı'ndan randevu talep etmesi, o da ayrıca düşünülmesi gereken bir husus olarak karşımıza çıkıyor.
Randevu.